Japon Honda Civic'in ardından Quiz serisinin üçüncü konuğu hepimizin o paraya aldığını iddia ettiği bir otomobil olacak. Evet, başlıkta da gördüğünüz üzere Petronas'la Bilgin Olsun'un bu bölümünde Volkswagen Passat'ın tarihine dair ufak bir test hazırladım sizlere. Baştan uyarayım, sorular pek kolay değil. Eğer bu tür içeriklerimizi ilk defa izliyorsanız size mevzuyu kısaca anlatayım. Önce soruyu okuyacağım, on saniye süre vereceğim ve sonra doğru cevabı açıklayacağım. O zaman hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Volkswagen Passat hangi yıl satışa sunuldu? Doğru cevap C. Volkswagen en köklü modellerinden birisi olan Passat'ı bin dokuz yüz yetmiş üç yılında üretime sokmuştu. Araç Avustralya'dan Kuzey Amerika'ya uzanan geniş bir pazara hitap ediyordu. B bir Volkswagen Passat altyapısını hangi otomobille paylaşıyordu? Doğru cevap A. Orijinal yani B bir Volkswagen Passat aslında Audi seksenin Fastback sedan versiyonu olarak doğmuştu. Audi seksen daha sonra A dörde dönüştü ve iki bin dörde kadar bu ikili kardeş olmaya devam etti. Aşağıdakilerden hangisi Volkswagen Passat'ın diğer isimlerinden birisi değildir? Doğru cevap B. Dünyanın birçok ülkesinde satılan Volkswagen Passat, Dasher, Santana, Magotan, Quantum, Karat isimleriyle pazarlanmıştı. Bir de Meksika'ya özel Corsar vardı. Corsair değil. Volkswagen Passat'ın adı nereden geliyordu? Doğru cevap A. Volkswagen Passat adını Almanca'da tek yönlü rüzgar anlamına gelen kelimeden alıyor. En uzun süre piyasada kalan Passat jenerasyonu hangisidir? Doğru cevap D. B altı ve B yedi jenerasyonları aslında birbirinin makyajlı versiyonu olduğu için toplam on sene piyasada kalmıştı B altı. Volkswagen Passat kaç kez ağır makyaj görmüştür?
Doğru cevap C. B dört B üçün, B beş buçuk B beşin, B yedi ise B altının ağır makyajlı versiyonları. Volkswagen Passat'ta sunulan en büyük motor hacmi kaç litredir? Doğru cevap D. İleride Audi A sekiz, Volkswagen Phaeton'da kullanılan W on iki ve Bugatti'nin W on altısını test etmek adına B beş buçuk Passat'ta iki yüz yetmiş beş beygir gücünde dört litrelik bir W sekize yer verilmişti. Volkswagen Passat'ın A B D versiyonu hangi platformu kullanmaktadır? Doğru cevap B. N M S olarak bilinen U S Spec Passat'lar Avrupa'da ve Türkiye'de satılan örneklerin aksine iki bin on birden beridir P Q kırk altı platformunu kullanıyor. Volkswagen Passat'ın ilk neslinden beridir değişmemiş tek üretim yeri neresidir? Doğru cevap A. Makyajlı Passat incelemesinde de bahsetmiştim. İlk jenerasyondan beridir Volkswagen Passat'ların evi Emden olmuştur. Bir süre üretim Zwickau'da da yapıldı tabi. Orijinal Volkswagen Passat'ın tasarımcısı kimdir? Doğru cevap B. Volkswagen Passat'ın ilk neslinin tüm versiyonları ünlü İtalyan tasarımcı Giorgetto Giugiaro'nun elinden çıkmıştı. Geldik bir Petronas'la bilgin olsunun daha sonuna. Kaç puan aldınız? Bir de soracağım tabii ki, hile yapmadınız değil mi? Skorlarınızı yazın bakalım aşağıya yorumlara. Eğer yediden fazla bildiyseniz gerçekten kutluyorum sizi. on yaptıysanız da çok iyi. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kanala abone olup çan ikonuna tıklamayı unutmayın ki yeni yüklemelerden ilk sizin haberiniz olsun. Bir de videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, yok sevmedinizse de beğenmemeyi unutmayın. Bu çünkü bizler için önemli. Tıpkı sosyal medya hesaplarımızı takip etmeniz ve sitemizi ziyaret etmeniz gibi. Hepinize iyi sürüşler.